Auf dem Jungfraujoch.
Die Talstation der Seilbahn Eiger Express in der Schweizer Gemeinde Grindelwald im
Arkadaşlar maça doğru gidiyoruz.
Einen indischen
Şu anda Avrupa Kupası voleybol Türkiye Sırbistan maçının yolundayız. Brüksel. Saat sekizde Brüksel'de. Bakalım inşallah kazanacağız diye ümit ediyoruz. Biletini önceden almıştık. Bir kumar oynadık. Daha finale çıkacağımız belli değildi ama bizler inandık.
Yani.
Bizim kızlar başardı.
Polonya, İtalya maçı varken aldık yani.
Ve
İnandık onlara.
gidiyoruz, yoldayız. Bakalım hayırlısı, inşallah maçı alıp geleceğiz. Hava güzel, yirmi beş derece, güneşli. Artık
Heyecanlıyız.
heyecan dorukta, bakalım göreceğiz.
Baba.
Arkadaşlar şu an heyecanlı olarak Brüksel'e daha önce gelmiştik ama gezmeye devam ediyoruz. Çünkü akşama kadar vaktimiz var ve bu zamanı değerlendiriyoruz. Çok heyecanlıyız. Üzerimizde artık kırmızı beyaz ne varsa bulduk, evden topladık geldik yani. Şu anda Brüksel'deki meydandaki en büyük parktayız. Arkamda şu yeşil alanın görmüş olduğu arka tarafta da zaten buranın e, kraliyet ailesine ait olan e, sarayı var. O sarayda da kral, e, Royal Family yaşıyor. Biliyorsunuz ki Avrupa'daki bütün ülkelerde neredeyse Fransa hariç e, Royal Family var. Dandik dundik küçük ufak tefek zengin royal'lar yani. Onlar da böyle. Almanya'da da yok ya. Doğru işte bunlar savaş. Tarih bilen neden olmadığını bilir tabii ki de. Ama Almanya'da küçük dükler, düşesler bir şeyler var yani. O kadar da royalsız değiller. Fransa'da hiç yok yani. O yüzden biz şimdi akşama kadar Brüksel'de falan takılacağız. Sarayımızı falan böyle bir geziyoruz. Park falan. Şimdi biraz sonra Grand Place'e gideceğiz. Orada birazcık bir şeyler dolaşacağız, göreceğiz. Maç için çok heyecanlıyız. Kızlar bu işi alacak eminim yani. Gerçekten eminim. Sırpları döveceğiz. İzlemeye geldik. Ee, takımımızı desteklemeye geldik. Milli takımımızı. Heyecanlıyız.
Holiganlar içiyor ve taşkınlık.
Holigan. <laughs> Evet ama çok güzel ya. İnanılmaz. Belçika biraları zaten çok güzel de gösterin Çağrı Bey. Yani alkol oranı da bayağı yüksek. yüzde sekiz falan ama inanılmaz lezzetli. Yani içtiğini anlamazsın.
Şeyle.
on tane içsen yani fark etmezsin sana ne olmuş falan.
Şimdi içip içip Rolex'in camına fırlatacağım burada.
Rolex'in camına. Rolex burada bulabilir miyiz acaba ya? Son dönemlerde Rolex bulamıyoruz biliyor musun? Kaç aydır Rolex istiyorum, arıyorum. Yeni bir model. Ama yok. Bak ne yazıyor? For exhibition only yani. Sadece burada sergiliyorlar. Vermiyorlar, satmıyorlar. Kıtlık var yani. Rolex kıtlığı var ortamda.
Sadece yüz otuz sekiz bin yedi yüz euro.
yüz otuz sekiz bin mi? Okey.
İşte ama işte şeyden kaynaklı o. Pırlantalardan kaynaklı.
Ama o exhibition içinde onu satıyorlar bence.
Evet, onun parasını koymuşlar. Bu taraftakiler exhibition olanlar bence de.
Yüreği olan alsın.
Param varsa diyor ya. Param varsa sıra beklemezsin Rolex için diyor yani. Evet, bizim fanatik de burada. Ebrar'ımızı, canımızı izlemeye geldik yani. Bakalım bugün alacağız o kupayı inşallah. Öyle bir ortam yani. Grand Palace'a doğru ilerliyoruz. Belçika, Brüksel bizim sürekli gördüğümüz, gezdiğimiz bir alan. Bugün sa- sadece sırf maç izlemeye geldik yani. O şekilde. Güzel ama ya ben beğeniyorum Brüksel'i. Güzel yani.
Güzel güzel.
Yani kesinlikle gezmek için güzel bir yer.
Gezmek için iyi. Tayga anne yine ponçik monçik bir şey almaya gitti oğlum. Evet. Yine ponçik monçik almaya bak orada. Yine buldu şeyleri, pastane ürünlerini. Bir tane de ondan al hadi. Bak bana soruyor ponçikleri, ben de buradan taktik veriyorum ne alsın. Şuradaki şeyler güzel arkadaşlar. Daha önce bunu Fransa'da da denemiştik. Hatta Lille videomuzda vardı bunlar. Şuradaki şu küçük olan pastane ürünleri, krema mı diyeyim artık, ne diyeyim, pasta mı diyeyim, küçük pastalar. Envai çeşidi var, biraz büyüğü var, küçüğü var. Bunun bir ismi de var da. Fransızca telaffuzumuz o kadar olmadığı için söyleyip kulakları kanatmayalım. Burada satıyorlar. Bu bir şey, zincir pastane. İsmini göstereyim. Şöyle. Burada satıyorlar bunların özel şeyleri. Pastaları, küçük pastaları. Bir de böyle ekmekleri var. Ekmekleri de çok güzel. Onlardan bakın ekmek de geldi hop. Gidiyor. Zararlılar. Küçük paketler halinde geliyorlar. Şekerler. Ödeme yapılıyor. Hop. Çok tatlı bir abla var. Bunları satan. Gülüyor. İçten bir gülüş. Alan mutlu, satan mutlu. Çıkıyorlar bakalım. Çok mutlular.
Gel Tayga.
Evet.
Yalnız kadın Türk çıktı ya. O kadar İngilizce konuştuk.
Aa, Türk müymüş?
Evet.
Hadi ya. <laughs> Evet, çok güzel gülümsüyordu.
Evet, oraları Tayga'cığım al.
Ben de onu diyordum. Çok e, tatlı tezgahta bir abla var.
Al bakalım.
Gülüyor diyordum. İçten gülüyor diyordum. Meğer toprağınmış. <laughs>
Çünkü biz birbirimizi her yerde buluruz.
Evet, anladım.
Biz birbirimizi tanırız yani. Gel Tayga'cığım, çantanı göster babaya.
Hadi bakalım. Ponçiklerinizi yiyin, yürüyün. Burası arkadaşlar.
Verecek misin babaya?
Şöyle göstereyim. Göster bakayım, küçük çanta edinmişsin. Oo. Ne var çantanda? Çantada ne var?
Pasta mı? Gel gel dur. Öyle hoyratça açma şimdi, yere mere düşmesin. Gel. Anne yardımcı olsun sana.
İnanmıyorum. Kadın resmen kadınla Almanca ve İngilizce konuştum. Ve sonra kadın bana en son finalde parayı öderken Türkçe cevap verdi ve Türkçe devam etti yani.
Almanca ve İngilizce kadınla konuş. Başka?
Üzerimde yazan yazıya rağmen beni şey yaptı yani. O şekilde devam etti.
Üzerindekini mi okudu sanki kadın? O sırada yani.
Evet Tayga, önce ne yemek istersiniz?
Hadi bakalım o zaman yiyin, gidiyoruz. Devam edin.
Evet, çok kalabalık, inanılmaz sıcak. Yani şu anda resmen üç Eylül ve bayağı sıcak yani. Temmuz sıcağı var ortamda. Sıcaktan şu an bayılmış vaziyetteyiz. Grand Place'teyiz. Burayı Temmuz ayında komple bir halı şeklinde çiçeklerle e, süslüyorlar normalde. Güzel yani. E, gotik mimarinin çok enteresan örnekleri burada var. Hepsi lonca zaten buradakilerin. Birçok bina da zaten e, müze olarak kullanılıyor. Aşırı kalabalık, oh my god.
Güzel güzel, hava güzel.
Heyecanlıyız. Maça heyecanlıyız. Bizim için bugünün anlam, bugün daha güzel olacak.
Daha güzel bir gün olacak.
Bugün bizim için anlamlı olmasının sebebi tabii ki de maç.
And it's time to welcome uh, the fans here tonight. First of all, let's welcome the fans from Serbia.
Hey, heyecan var mı?
Çok heyecanlıyız. Alacağız gibi hissediyorum. Put your hands together.
Number seven, Hande Baladın. Number fourteen, the captain, Eda Erdem Dündar. Number eighteen, Zehra Güneş. And number ninety-nine, Ebrar Karakurt. Libero for Turkey, number one, Gizem Örge.
Also a big thank you to the fans from Serbia, from Turkey.
Resmen şampiyon olduk.
İnanılmazsınız. Harikasınız. Bu benim sayesinde oldu bu. Burayı, burayı Türkiye'ye çevirdiniz. Sanki evimizde oynuyormuşuz gibi. Ellerinize ayaklarınıza sağlık. Umarım sizlere güzel bir voleybol izletebilmişimdir.
Harika bir maçtı. Aşırı güzeldi. Müthişti. Harikaydı.
Actually, <laughs> I don't know how to describe my feelings because this is my eighteenth year in national team and every single I'm competing for my national team to have a, a success. Finally, we start to do. I think this is the beginning of our history, our journey. And congratulations
Arkadaşlar bu anı yaşadığımız için aşırı derecede mutluyuz. İnanılmaz bir gürültü var salonda. Harika bir ambiyans. Muhteşemdi. İyi ki gelmişiz. İyi ki. Türkler muhteşem. Türk kızları harika. Filenin Sultanları, sizi seviyoruz.
Three sets to two, the winners of tonight's match and The C E V EuroVolley Women's twenty twenty-three Champions. Don't go anywhere, our official award ceremony is on the way very soon. EuroVolley Finals here in Brussels. We will start with the presenting of the most valuable player, the M V P Award, which will be presented by C E V President Alexander Boricic and F I V B President Ari Kratzer. Let's hear it one more time for Melissa Vargas. Please welcome your medal presenters for tonight's gold medalists, C E V Senior Vice President Renato Arena and National Federation President of Turkey, Mehmet Akif Üstündağ. So let's hear it for your winning team, led by captain number fourteen, Eda Erdem Dündar. Number one, Gizem Örge. Number two, Simge Akkus. Number three, Cansu Özbay. Number four, Melissa Vargas. Number five, Ayça Aykaç. Number six, Kübra Akman. Number seven, Hande Baladın. Number eleven, Derya Cebecioğlu. Number twelve, Elif Şahin.
Number eighteen, Sarah Gunesh. Number nineteen, Ashley Kalaç. twenty-two, Ilkin Aydın. And ninety-nine, Ebrar Karakurt. And head coach Daniele Santarelli. Now please welcome our Czech presenters for the gold medalists, C E V Vice President Michel Eberhard and President of Volleyball Belgium, Guy Jouvet. Ladies and gentlemen, the national anthem of Turkey. Please welcome out our presenters for the championship trophy, C E V President Alexander Voricic and F I V B President Granser. Your C E B EuroVolley Women's twenty twenty-three champions.